Muaz bin Cebel Allah Azze ve Celle hangi amel daha hoş gelir diyor, sordum. Peygamber Aleyhisselam dedi ki dilin Allah'ı anmakla ıslanmış olarak ölmendir. Kim bir yerde oturur da orada Allah'a zikretmese bu kendisi için bir noksanlık, Allah katında da bir kınama sebebi olur diyor. Bir kimse diyor bir yere uzanır da orada Allah Azze ve Celle zikretmese bu kendisi için bir noksanlık ve Allah Azze ve Celle'nin yanında da bir kınama sebebi olur. Bir kişi diyor bir yolda yürür de Allah Azze ve Celle'yi zikretmese bu kendisi için bir noksanlık, Allah Azze ve Celle'nin yanında da kınama sebebi olur. Yani zikrin zamanı yeri yok. Peygamber Aleyhisselam Miraç'tan dönerken İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Ümmetine dedi benden selam söyle. Cennette bol bol ağaç diksinler değil mi? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Kim bunu dedi? Cennette kendine bir ağaç dikti değil mi? Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'a tesbih etmekte yani. O tesbih edenlerin içinde de Allah bizi de bulundursun yani. Hazreti İdris Aleyhisselam çok zikretmekle bütün melekler ona aşık oldu değil mi? Azrail Aleyhisselam ona arkadaş olmak istedi ve arkadaş oldu, ölmek istedi. Allah Azze ve Celle dua ettiler. Azrail Aleyhisselam onun ruhunu aldı, tekrar geri iade etti. Cehennemi görmek istiyorum. Dua ettiler. Allah Azze ve Celle müsaade etti. Cehennemi dolaştılar. Sonra cenneti görmek istiyorum dedi. Rabbimize dua ettiler. Cennete girdiler. Dolaştıklarında Azrail Aleyhisselam dedi ki gidelim dedi. Ben buraya geldim, çıkmıyorum dedi buradan. Dedi ki Allah Azze ve Celle her nefis ölümü tadıcıdır diyor değil mi? Hazreti Mevlana bunu anlatırken diyor ki insan ölmez diyor. Belki bir evden başka bir eve taşınır diyor. Şeyh Taceddin diyor ki niye Allah Azze ve Celle kullu nefsin zayikatül mevt diyor. Hazreti Mevlana diyor ki o her nefis için geçerli diyor. Her kalp için değil diyor. Eğer diyor sen Allah'a anan bir kalbe sahip olursan sen ölmezsin diyor. Diyor ki kullu nefsin zayikatül mevt diyor Allah Azze ve Celle. Her nefis ölümü tadıcıdır. Ben ölümü tattım mı? Tattım. Cehennemi her nefis görecek. Gördüm mü? Gördüm. E cennete giren de oradan çıkmayacak vaadi var. Allah Azze ve Celle görevli bir melek gönderecek. Diyecek ki benim iznimle oraya girdi, benim müsaademle orada kalsın diyecek yani.